Onu kendine bağlamak istiyor musun? Bağlamadan çok lanetleme demektir. Ne demektir bu? Yani bazılarınız bunu anlamıyorsunuz. Aslında bağlama ile lanetlemek demektir. Yani sen bir insanın kendisine sormadan onun hayatını kendine bağlıyorsun. Ve bu adam senden aslı vaziyette kalıyor. Yani bütün hayatı duruyor ancak senin isteğinle yaşıyor. Ancak seni istiyor. Ancak seni istiyor. Ancak seni düşünüyor. İşte bu ritüel onlardandır. Çok güçlü, çok efektif ritüellerden biridir. Doğru yaparsanızsa bugünden itibaren 7 gün içinde kendisini gösterir. Evet, doğru duydunuz. Bunun için bize kalem fark etmez ne renkte olur olsun. Kırmızı, yeşil, mavi, siyah olmasın. Anladınız. Kırmızı kalem ya da başka renk. A4 kağıdı, A5 kağıdı fark etmez. Herhangi bir mum kırmızı olursa daha iyi olur. Parafinli olur, adi böyle mum olur. Hiçbir fark etmez. Ve sözleri. Lütfen sözlerini doğru söyleyin. Orada yazacağım videoda. Başlayalım mı? Siz Hristiyan ritüelleri yapan Nazlı Dünyası 77'nin sayfasındasınız. İsmim Nazlı'dır, yaşam koçuyum resmiyette. Hristiyan ritüelleri yaparım. Yahudi, Rus, şaman, Gürcü. Esasen işim bağlama, boşandırma, alkol esrar temizlemeleri, çakra temizlikleri, yol temizlemeleri, yol açılımları, para kanallarının temizlenmesi, hastalık tedavileri ki elə alkol esrar da onun içine dahildir. Çakra temizlikler çok önemlidir ki bütün insanın bütün kısmeti temizleniyor. Diyelim ki işletmeniz var, müşteri gelmiyor. Diyelim ki neyse satmak istiyorsunuz, satamıyorsunuz. İletişime geçmek isteyenler artı 90 553 490 13 77 artı 90 507 509 13 77. WhatsApp'tan ses atarak kendinizi ifade edin. Derdinizi anlatın. Başlayalım mı? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Yalnız odada, karanlık bir odada akşam saat 9'dan sonra yapıyorsunuz. Mutlaka o kişinin ismini bilmeniz lazım. Kadınlar da yapabilir, erkekler de fark etmez. Kare şeklinde onun ismini yazacağız. Ben isim yazıyorum, siz onun ismini yazıyorsunuz. Onun ismini. Bakın, çok dikkatli bakın. Siz bura onun ismini yazıyorsunuz kare şeklinde. Yazdıktan sonra kendi isminizi bakın kızınıza ona buna yapamazsınız. Hayır, şahsen kendinize ve inanın ki bana çok düşünmeniz lazım. Hakikaten de bu insanı kendine bağlamak istiyor musun? Sonra musallat olur adam. Oyuncak değil ha, ritüelden çok başka şeye girer bu. Anladınız? Bura kendi isminizi yazacaksınız. Mesela Fatma yazıyorum ben. Mesela Gördünüz mü? Döndürüyorum. Bir de bura Fatma yazıyorum. Bakın. Fatma sözü haç şeklinde olacak. Anladınız mı? Kendi isminizi haç şeklinde yazacaksınız. Yani böyle. Bakın, kendi isminizi böyle yazacaksınız. Onun ismini kare şeklinde. Anladınız? Bura, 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 bura. Kendi isminizi bura ve bura yazacaksınız. Haç şeklinde. Anladınız mı? Yani normalde böyle bir resim alınması lazım. Siz anladınız. Ben bunu kaldırayım da düzgün bir şey üzerinde sadece size anlattım. Ben devam ediyorum anlatmaya. Çok güçlü ritüellerden biridir. Üzerinizde büyü varsa çalışmayabilir. Temizleyip koruma koymak lazım. Burada Fatma yazalım. Burada Fatma yazalım. Tamam. Sonra kırmızı mumu alıyoruz. Herhangi bir kırmızı mumu alıyoruz. Dikkatli dinleyin. Ben bunu da alabilirim, bunu da. Benim için bu daha rahattır. Siz ama o kırmızı mumdan çalışabilirsiniz. Ve sözlerine başlıyorum. Gözlerimi sisle açtım. Bütün karenin üstüne mum gezdiriyorsunuz. Onun ismini söylüyorsunuz. Bakışlarını kendime büyülüyorum. Tenini, gözlerimi rüyamda göreceksin. Ne gündüz, ne gece, ne karanlıkta kaybolmayacaksın. Mutluluğu ancak bende alacaksın. Dediklerim olduğu gibi hayata geçsin. Amin. Mumu üflüyorsunuz. Bunu katlıyorsunuz. Küçük kağıtta yapabilirsiniz. Ben büyük yaptım ki siz iyi göresiniz. Bunu katladıktan sonra arkadaşlar 7 gün yastığınızın altında tutuyorsunuz. Ancak kendi yastığınızın. Bakın dikkatli dinleyin. 7. gün bugünden itibaren bugün yaptınız 6 gün hesaplıyorsunuz. 7. gün bunu alıyorsunuz. Herhangi bir mum ışığında yakıyorsunuz. Ben kapatıyorum ama siz yakıyorsunuz. Yaktıktan sonra tütsüsünü dışarı rüzgara bırakıyorsunuz. Bakın bu çok önemlidir. Rüzgara bıraktıktan sonra tamamıyla yanması lazım. Tamamıyla yanması lazım. Ben bunu kapatayım. Yanıyor. Tamamıyla külü gitmesi lazım. Arkaya bakmadan, hiç kimseye hiçbir şey anlatmadan gidip uyuyorsunuz. Bu ritüel hakkında hiç kimseye hiçbir şey söylemiyorsunuz. Bunu gördünüz benim sayfamda yapıyorsunuz. Hiç kimseye bu hakta konuşmuyorsunuz. Çok güçlü, bakın, ritüellerden ve lanetlerden biridir. Lanet ritüel demektir ama əsasən büyüyə girer. Güclü bir şeydir. Yenə 100 kere düşünün sonra yapın. Bakın o adam sizden vazgeçmez. Ciddi diyorum. Başka ritüellerde görüşmek üzere. Bir de mutlaka mutlaka beğeni yapıp karşılığını verin. Dışarı para atmaktansa beğeni yapın. Takip butonunu basın. Çünkü ben böyle istiyorum ve bunun karşılığını böyle verebilirsiniz. Ben de size başka ritüeller çekeyim. Başka ritüellerde görüşmek üzere.